Arkadaşlar herkese merhaba. Cümleten selamünaleyküm. Aracımız Renault Kadjar 2016 model 1.5 dizel Euro 5 motor. 110.000 özür dilerim 100.000 kilometrede. Aracımızda ağır bakım yapacağız, öyle söyleyeyim. Ağır bakım yapacağız. Triger seti, su pompası, V kayışı, V kayışı, gergi rulmanı, bunları değiştireceğiz. Ben işleme birazcık başladım. Sonradan sizlere de göstermek istedim işlemi nasıl gerçekleştirdiğimizi. Çamurluk kılıfını yaymadım şimdi siz aracı görün diye. Şimdi ben bir yakıt filtresini aldım buradan. Şurada mazot filtresi mevcut. Mazot filtresini mecbur söküyorsunuz buradan triger kayışlarını değiştirmek için. Şimdi biz güzel çamurluk kılıfımızı yayalım. Ondan sonra sökelim. Ben size nasıl söküldüğünü, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, nereleri değiştireceğimizi sizlere hepsini tek tek anlatayım. Hadi bakalım biz işe koyulalım. Sizlere de keyifli seyirler. İşlemlere devam ediyoruz. Şöyle motor kulağımız burada. Eksantrik kapaklarımız, kayışın önündeki kapaklar ve motor kulağının ayağı hepsi burada. Bunları size niye gösteriyorum? Temizlendikten sonraki hallerinde görün diye. Şimdi aracımızı biz senteye aldık. Kitlemelerini taktık. Şöyle görüldüğü üzere. Kitlememiz şurada, eksantrikte. Ve şöyle sizlere şurayı göstereyim dedim. Buranın halini görün. Şu anki halini. Bayağı içeriye toz, toprak vesaire girmiş. Biz buraları pırıl pırıl temizleyeceğiz. Ondan sonra kayışlarımızı toplamaya devam edeceğiz. Ben sizlere kayışı toplarken, yani topladıktan sonra bir daha göstereceğim buranın halini. Ondan dolayı şimdi yıkanmadan önceki halini görün diye sizlere göstermek istedim. Hadi biz işlemlerimize devam edelim. Kayışı çıkartalım. Kayışları, devir daimleri takmadan önce sizlere nasıl marka malzemeler kullandığımızı göstermek istedim. Biz parçacıdan şöyle göstereyim. Kesinlikle triger bölgesine, eksantrik kayışı bölgesine yan sanayi malzeme kullanmıyoruz. Şu orijinal su pompamız GMB marka Renault'a üretmiş. Şöyle orijinal su pompamız. Şöyle lazım olanlar için şurası parça numarası. Bu da triger kayışımız. Teflonlu kayış denilen olay. Şöyle içerisi beyaz görüyorsunuz kayışın. Bu da keza aynı şekilde Renault Mayıs. Buna da Dayco marka üretmiş. Ve şu bilyamız, gergi bilyamız. Arkasının orijinal olduğunu şuralardan anlayabilirsiniz. Şöyle netleştirelim.
Ve bilyenin kendisi de Litens marka. Bu da gergi bilyamız. Şu da parça numarası Euro 5. Bunların montajlarını yapalım. Sizlere takmadan önce bir göstereyim dedim. Hadi bakalım biz devam edelim. Evet arkadaşlar, kayışlarımızı taktık. Şöyle temizliklerini yaptık. Şöyle sizlere göstereyim. Zaten bu sökmeden önceki halini de hatırlıyorsunuzdur eminim. Şöyle yıkandı, plastikleri, kapakları temizlendi. Şimdi toplama aşamasına geçiyorum. Hadi bakalım biz toplamaya devam edelim. Arkadaşlar aracımızı bitirdik. Şöyle temizliklerini yaptık. Şöyle göstereyim. Herhalde önceki halinde hatırlıyorsunuzdur zaten. Şimdi ne yaptık? Triger seti, su pompası, V kayışı, V kayışı gergi rulmanlarını değiştirdik. Şarj dinamosunun kasnağını kontrol ettik. Klima kasnağını kontrol ettik. V kayışını taktık. Ondan sonra aracımızı çalıştırdık. Bu arada aracımızın termostatında da su kaçağı vardı. Bunlar da kronik diyebileceğim. Onun da ayrıca bir videosunu yaptım. İzlemek isterseniz eğer onun da videosuna bakabilirsiniz. Aracımızın antifrizini koyduk. Havalarını aldık. Yağını, filtrelerini değiştirdik ve aracımızı çalıştırdık. Sizleri de böylelikle bir arızada daha bilgilendirmiş olduk. Kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.